אולי כבר רבבות, אם רק אתחיל לספור אגיע עד אין סוף, כי כל שברי הלבבות לא יספרו.
Yani kitap bir duygu. Ee, başka, bambaşka bir bağımlılık diyelim. Ee, ben çok sağlıklı bir hastalık olarak addediyorum ve hep Tanrı'ma da dua ederdim beni kitapsız bırakma diye. Ee, demek ki dualarımız kabul olmuş. Ee, bu işin ortasına düştük. Ee, sahaflık aslında e, kelime olarak e, sehefeden gelir ve sayfa anlamındadır aslında bu. Ya da işte e, bulunmayan, artık baskısı olmayan çok eski kitaplar anlamındadır. Günümüzde ise biraz anlam değişikliği olmuştur burada. Yani biraz anlam kayması mı diyelim, bu olmuştur. E, güncel e, fakat bulunmayan kitaplarda, yani yeni baskılarda da e, satan yerlere de sahaf e, ismi veriliyor. Aslında bu onu tam örtüşmüyor. E, o yüzden ben kendimi, kendi işletmemi ve kendimi sahaf olarak değil, kitap evi sahibi olarak daha çok addediyorum. E, sahaflık biraz daha farklı bir iş. Yani daha dediğim gibi daha bulunmayan, e, bulunamayacak olan, hem tarih itibariyle baskısı bitmiş ya da basılmayacak, e, yayınları bulunduran ya da işte o objeleri bulunduran e, yer olarak geçiyor. E, e, dediğim gibi e, günümüzde ne yazık ki biraz anlam kayması olmuş. Bakış açısı da biraz farklı. E, yani ikinci el kitap bulunduran yere de sahaf deniliyor. Bu dediğim gibi normal bir şey mi? Normal bir şey değil gibi ama e, böyle anlam kaymaları, anlam değişmeleri başka örneklerde de görülebiliyor. Burada da görülebiliyor. Ben böyle addediyorum bunu.
Bir kere keyifli bir meslek. Gönül işidir. Seven yapar, yapmalı bu işi. Kitapla barışık insan yapmalı. İnsanla barışık insan yapmalı. Çünkü sahaflık gönül işidir. Yoksa sadece ticari manada iş yapayım derseniz, e, sahaflık ticaret değil. Çok keyifli bir meslek. Yani ben e, severek yapıyorum. Çünkü kitabı seviyorum, insanı seviyorum. Geçmişle günümüz arasında köprü olmaya ufacık bir vesile olabiliyorsam bundan mutluyum.
Sahaflık çok zor bir meslektir. Ben toplam elli iki yıldan beri sahaflık yapıyorum. Gerçek bir sahaf olabilmek için impeachable dediğimiz ulaşılamayan kitapları bulmak lazımdır. Daha önce Habertürk gazetesinde de verdiğim gibi Her eski kitap para etmeyebilir. Bazen yeni kitapların baskıları da para edebiliyor, bulunmayabiliyor. Çok değerli arkadaşlarım, aynı zamanda bir yazarın çevirmeni, kitabın özellikleri çok önemlidir. Bunları iyi bilmek lazım. Bir de imzalı kitaplardan bahsetmek istiyorum. Her imzalı kitap da para etmez. Örneğin fuarlara gidiyorlar, kitap imzalattırıyorlar. Bunlar para etmez. İki önemli kişi birbirlerine imzalarsa bu kitaplar değerlidir.
Kitap, kitap açtığınız zaman Pandora'nın kutusu gibi e, kitap hayattır. Kitabın kokusu bağımlılıktır. E, ve e, her kitap başka bir hayattır. Bambaşka hayatlara girersin ve o hayatın e, peşinden de koşturursun, gidersin ve bunun sınırı yoktur. Yani hangi türde olursa olsun herkesin kişisel görüşüdür, bu kişisel yapısıdır. Kimisi roman, kimisi akademik yayınlar, kimisi kişisel gelişim, psikoloji, birçok noktada e, bağımlılık yaratan ve bağımlılık yaratması gereken e, bambaşka bir duygudur e, kitap.
Kitap sahaf için aşktır. Her kitap değilse bile e, öyle kitaplar vardır ki ya satmayayım diye uğraşırsınız ya da doğru insana gittiğinden emin olana kadar bekletirsiniz. Saklı, köşe köşe saklarsınız, rafa koymazsınız filan. Yani kitaplarla sanki aramızda bir e, manevi bağ var gibidir. Hepsiyle değil ama bazı kitaplarla. Çünkü o bazı kitaplar dediklerimde gerçekten e, bir hayat yatıyordur. O orada gizlidir. Yazarıyla, yazarın e, bilgi ve birikimiyle, cümle, sözcük dağarcığıyla, o kitabın size gelene kadar ki kitabın kendi hikayesiyle, yazarın hikayesinden başka kitapların da hikayeleri vardır. Öyle kitaplar vardır ki e, onlar daha önce ilk sahibi kimmiş, kime almış, kime imzalanmış, o nereye vermiş, kimlerin eli değmiş, kimler ne notlar almış yahut arasına neyi, hangi e, bir cümleden esinlenerek bir kağıda yazıp koymuş gibi. Bir kitap size gelene kadar birçok e, elden geçer. E, onda hikayeleri vardır. Eğer hele kitabın hikayesine vakıfsanız o vazgeçilmez gibi bir kitap olur elinizde. Aman satmayayım diye uğraşırsınız. Onunla bir gönül bağı oluşturursunuz, hatta manevi aşk yaşarsınız.
Kitaplar hiç solmayacak bitkilerdir diyor Henrik. Bu yüzden kitap olmadan yaşanmaz. Kitap benim yaşam kaynağımdır. Her insanın kesinlikle bir kitap okuması lazımdır. Ama sevdiği kitap olsun ama sevmediği olsun. Bunları zamanla alışır ve seve seve okumaya başlar. Kitaplar bizim canımızdır. Kitaplar bize yön verir.
E, gün içerisinde e, herkes gibi, e, herkesin işine gittiği gibi biz de işimize geliyoruz. E, tabii ki bizimki biraz daha e, nasıl diyeyim, rahat hareket edebildiğim bir ortam. Yani e, en e, muhatap olduğun e, Nasıl diyeyim, obje mi desem ya da nasıl diyeyim, e, şey kitap. E, zaten kitabı seviyorsun. E, biz bunu meta olarak görmüyoruz. Meta olarak görmediğimiz için de gelen insanlara, e, müşterilerimize diyeyim, e, maddi yönden bakmıyorsun. E, elbette ki de bu işin ticari kısmı var, o apayrı bir şeydir. Orayı da tutturman lazım. Ama e, kullandığın malzemeyi ya da işte muhatap olduğun malzemeyi meta olarak görmediğin için de e, ona e, en iyi bir şekilde hazırlanıyorsun ve hazırlanmaya çalışıyorsun. Ve ama dedi, e, şunu da söyleyebilirim. Günümüzde artık bir takım şeyler değişti. E, ne yazık ki işte son üç yıldır yaşadığımız işte pandemi süreci e, ya da hayatın aktifleşmesi mi diyelim ya da hızlanması, daha da hızlanması diyelim la birlikte e, internet e, hayatımıza zaten çok öncesinden girmişti. Artık son üç dört yıldır e, tamamen alışverişlerimiz her alanda internet üzerinden oluyor. Yani bu sadece kitap değil, market alışverişimizde, giyim alışverişimizde internet üzerinden yapıyoruz. E, biz de gün içerisinde e, dükkanımıza geldiğimiz zaman işte gerek temizliğimiz, gerek kontrollerimiz, gerek satılan ürünlerimizi çıkartmamız ve internet üzerindeki satışlarımızı kontrol ediyoruz. Ve onları hazırlamakla belli bir süre geçiyor. Ondan sonrasında sisteme, yine internet üzerindeki sisteme kitap eklemekle e, günlerimiz geçiyor. Bu şekilde.
Ben müşteri beklemem. Eşim dostum gelirler. Otururuz, sohbetimizi yaparız. Çayımızı kahvemizi içeriz. Efendim, e, ara sıra da e, e, kitaplara bakarız. E, ilgi alanını kapsayan kitap gelmişse size yakışır, bu var, bu var filan diye. O kitap üstüne sohbet edilir. Aklım yetiyorsa ben anlatırım. Yok bilmediğim bir e, kitapsa, yazarını ve kitabı bilmiyorsam gelen biliyordur. Ondan istifade etmeye çalışırım. Araştırmacılar, üniversite lisans öğrencileri geldikleri zaman çok daha keyifli olurum. Çünkü onlar e, bilime aç insanlardır. E, derslerine, tezlerine yardımcı olacak kaynak arıyorlardır. Bunları önerirken çok büyük keyif alırım. E, coşarım hatta. E, hele bir de ben Türk dünyası ağırlıklı çalışıyorum. Türkoloji ağırlıklı çalışıyorum. E, Çağdaş Türk lehçeleridir, Türk dünyası, tarihi, coğrafyası, dili hangisi ise o alanda birileri geldiği zaman e, birazcık e, tadımlık da olsa e, hangi bölgeye, hangi yazar, hangi kitap e, daha iyi eğilmişse bunları önermekten büyük keyif alırım. Böyle böyle geçer benim günüm.
Ben bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Ankara İnebolu Sokak'ta kitap satımına başladım. İnebolu Sokak bildiğiniz gibi Merkez Bankası'nın ara sokağındadır. Stat Otel'in arkasındadır. Eski meclisin arkasındadır. Orada iki katlı Ulus, Ulus İşhanı vardı. Ben e, orada başladım satışıma. Evet.
O zaman da Ankara Atatürk Lisesi'ndeydim. Yıl bin dokuz yüz yetmiş. Yani toplam şu anda bakacak olursak elli iki yıl geçmiş. elli iki yıllık sahafım. O zamanlar tabii kitapları biz kiloyla alıyorduk. Öyle kantarın üzerine koyuyorduk, tartıyorduk, öyle alıyorduk. Şu anda kitaplar e, taneyle alınıyor. Mümkün değil. Ve yere koyduğumuz her kitap kesinlikle satılırdı. Diyelim ki dört çuval kitap açardım, dördü de satılırdı. Ve o zamanın kitapları da çok çok kıymetli kitaplardı. Bugün günümüzde bulamıyoruz. Özellikle sanat tarihiyle ilgili kitaplar getirirdim. Dil tarihinin hocaları gelirdi, komple kaldırırlardı. Hiç unutmam, ülkü mecmuaları geliyordu takım takım binlerce. on çuval kitap getiriyordum, onu da gidiyordu hepsi. Ülkü mecmuaları, şu anda ülkü mecmualarının o eski altı ok vardır C H P'nin, bir tanesi bulunmaz.
Zorlukları e, her işin kendisine göre zorluğu vardır. E tabii ki maddi kaygılar var. E, günümüzde maddi yönü e, rahat bir şekilde hareket eden insan sayısı azdır diye düşünüyorum ya da işte o şekildedir. E, ama zorluk, e, işin zorluğu bir şeyi sevmekle başlıyor bence. Sevince o işin zorluğunu da e, karını ya da zararını çok fazla göz, e, göz önüne getirmiyorsun. Ama tabii ki zorluğu, e, en büyük zorluğu işte kitap bulabilmek, bulduğun kitabın kalitesi ve o kitabı e, pazarlayabilmek, ticari anlamda pazarlayabilmek ve o işten de kar elde edebilmek. E, çünkü buranın da devam etmesi lazım, bu işin de devam etmesi lazım ki kar elde edemezsen ne yazık ki devamlılık sağlayamazsın. Ama dediğim gibi, en başta söylediğim gibi işi sevince e, o işteki bütün yükleri, bütün olumsuzlukları e, her şeyiyle e, kapatabiliyorsun ya da tolere edebiliyorsun. Yoluna devam ediyorsun. E, yoksa e, bu işin zorluğu, tabii birçok zorluğu var. Yani dediğim gibi hayatın genel anlamında zorlukları var. Onun içerisindeki zorluğu da bu. Yani manevi yönden aslında bir zorluğu yok. Kitabı seviyorsun çünkü sevmen gerekiyor. Kitabın içeriğini bilmen gerekiyor. Ama her kitabı zaten bilemezsin. Yani e, kitapçılarda şöyle bir şey vardır. Kitabı tanır kitapçılar genel anlamda. Kitabın içeriğini bilmeyebilir. Ama e, ben şahsım adına bunu söyleyeyim. E, gerek mesleki anlamdaki e, getirmiş olduğum özellik ve gerek de çocukluğum, çocukluğumdan itibaren e, getirmiş olduğum okuma özelliğiyle birlikte e, birçok kelimeyi, birçok e, yazarı e, tanıyorsun ya da biliyorsun. Onların özel hayatlarını da biliyorsun, düşüncelerini de biliyorsun. E, bunlarla e, muhatap olduğun için de diğer zorlukları, yani maddi taraftaki zorlukları da bunlarla birlikte tolere edebiliyorsun. Yoksa e, oldukça değil, çokça diyeyim. Yani biraz devrik cümleler kuruyorum, özür dilerim ama e, Katlanılabilecek durumda değiliz şu anda aslında. Maddi yönden katlanılabilecek durumda değiliz. E, ama dediğim gibi tekrar söylüyorum. Sevdiğin için, e, sevdiğinin bütün e, kusurlarına, sevdiğinin bütün nazına, tuzuna, her şeyine katlanıyorsun.
Abi zorlukları kitapla barışık olmayan adamın senin dükkanına girmiş olmasıdır. En zor tarafı odur. Adamın kitapla alakası yoktur. Ya bir hocası önermiştir. Kitapla barışık değil adam ya. Üniversiteyi okumuş olmak için okuyordur. Yahut da e, yaşını başını almış kişidir ama kitapla gerçekten barışık değildir. Gelir. Telefonu elinde uzatır. Dövesin gelir. Şu kitap sizde var mı? Ya arkadaş, siz o kitabı almayın derim. Almayın. Niye? Ya parasıyla değil mi filan alacağım. Siz daha kitabın adını okumaya üşeniyorsunuz kardeşim. Almayın. Yazık olmasın. Yani gerçekten ihtiyacı olana gitsin o kitap. Bu zorluklardan birisi budur. Yani şey değil, yani o kitabın adını göstermesi değil. Kitapla barışık değildir adam. Kitabı e, bir meta gibi davranır. O çok rahatsız eder. Kimisi vardır, ukaladır. Öm- ömrü boyunca işte üç dört kitap okumuştur ama konuş, yani konuşacağım diye ölür. Ya sus kardeşim. Seyret, raflara bak, kitap karıştır, bir iki sayfa kurcala. İlle de yani bütün hayat hikayeni falan bana anlatmak zorunda değilsin. Bu baş ağrıtırlar. Acaba ne zaman susar diye böyle Allah'a yalvarırsın falan. Bir yorulsun diye yalvarırsın. Bir en e, vahim e, zor tarafı da şudur. Yani pahalı kitap satmam. Çok e, sahafiyelik kitap değilse e, insanlar kolay ulaşabilsin diye söylediğim fiyatın hep altına veririm. Şu fiyat, e, şu kitap şu fiyat ama sana buna vereceğim derim. İçimden gelir böyle. Kitap beş lira dersin, üç olmaz mı? Ya arkadaş zaten bir şey söylememişiz. Kitap bu. Kitap ya. En, en zor taraflarından birisi budur. Onun haricinde e, evet, safiyeli kitap bulmakta zorlanırız. Bulduğumuz zaman da işte e, ayrı bir kıymeti olur onun.
Bu meslek çok zor bir meslek. Biz kitap bulabilmek için sabahın köründe gidiyoruz. Ben ve diğer arkadaşlarım. Diyelim ki pazarlara gidiyoruz, e, hurdacılara gidiyoruz. Saat beşte gidiyoruz, altıda gitmeye kalksak bir şey bulamayız. Ve daha önce biliyorsunuz Cebeci pazarına gidiyorduk bundan on beş yıl önce. Elimizde cep fenerleri karanlıkta. Bunlar bulmak çok zor oluyordu. Bir de yağmur da yağıyordu. Köprü altından geçiyorduk. Tehlikeleri var. Çok zor kitaba ulaşabilmek için.